Burada tabii e, tekstil atölyemizi, belediyemizin imkanlarını sunmuş olduk iş adamımıza. Bir diğer iş adamımız da sağ olsun e, malzemelerini aldı. Terzilikle ilgili dikiş makinelerini e, alarak şu anda altmış kişi, İnşallah bir ay sonra da kırk kişi alarak yüz kişiyi biz tekstil atölyemizde istihdam edeceğiz. Ayrıca ben gönülden yürekten teşekkür ediyorum. Sayın Valimiz sağ olsun Adalet Bakan Yardımcımızı arayarak cezaevini de inşallah bize tahsisini alacağız. Önümüzdeki günlerde bu ilçede, bizim ölçeklikteki bir ilçede gerçekten bana göre başarı diye düşünüyorum. iki yüz kişiyi inşallah istihdam etmiş olacağız. Yeter ki insanlarımız birazcık terzilikte ne iş olursa yaparımdan daha ziyade birazcık tekstille ilgili ve montaj işiyle ilgili kendini kalifiye eleman olduktan sonra işle ilgili bir sıkıntı yok. Ama bir güzelliği daha buradan ben e, sizin aracınızla paylaşmak isterim. E, sekiz milyon T L'lik bir e, Avrupa Birliği projemizi inşallah hayata geçirdik. Geçenlerde tanıtımını e, yapmış olduk. İnşallah orada yirmi beş kişi montajda, yirmi beş kişi e, makyaj, yirmi beş kişi e, butik çikolata gibi yüz tane e, inşallah işsiz ne istihdamda ne de eğitimde olan yavrularımıza inşallah e, iş imkanı e, sunmuş olacağız. Yahyalı Belediyesi'nin farkı diyorum ben, bizim ölçekteki bir belediyenin de farkı, biz istihdamda da önce bir belediyeyiz diye bunun mutluluğunu yaşıyorum.
Ben Fatma Gül Şimşek, yirmi sekiz yaşındayım, İlahiyat Fakültesi mezunuyum. Burada da sayın ilçe başkanlarımız ve iş adamlarımızın sayesinde böyle bir iş yeri imkanı açıldı. Bize böyle sağlandı, katkı sağlandı. Biz de eğitim alarak buraya girdik. Çok memnunum. Çok güzel, her şey çok güzel ilerliyor. Bütün ev kadınlarına sağlanmış bir imkan, bir destek Yahyalımız için çok güzel oldu. Biz de eşlerimize destek sağlıyoruz bu şekilde. Evlerimize para götürüyoruz. Hepsine gönülden teşekkürlerimi iletiyorum.
İsmim Selma Dinç, otuz beş yaşındayım, Yahyalıyım, ev hanımıyım. Daha önce bir çalışma hayatım, tecrübem olmadı. Belediye başkanımızın ve iş adamlarımızın açtığı bu atölyeyle birlikte kısa bir eğitimden sonra işe başladım. Burada çalışmak çok güzel. Hem eve ekonomik katkıda bulunuyoruz, hem manevi çalışmanın getirdiği bir mutluluk var. Hobi olarak yapmak da çok güzel. Yani burada dikilen bir pantolonun bir parçası olmak çok güzel. Bir şey üretmek çok güzel. Parasal getirisinden ziyade bir şey özgüvende bir yükselme oluyor. Ayakların üzerinde durabilmek çok güzel. Peki hani ben varım, ben buradayım diyebilmek çok güzel. Böyle yani çalışmayı seviyorum ben. Hani hem ekonomik dediğim gibi hem de hobi olarak yapmak ayrıyeten güzel.
Hayır.
Yahyalı'ya göre çok güzel.
Yok bu
Bunlar şimdi
Esnaflara var mı?
Esnaflara da soruyoruz, şeye de soruyoruz. Vatandaşa da soruyoruz. Bunlar akşama kadar
Üç tane.
Tezgahın adı bir de kapı.